Efsane patlıcan kebabını. O zaman malzemeleri gelsin. Bütün malzemelerim geldiğine göre hemen işe başlayabilirim. Peki önce neyle başlayacağım? Patlıcanın kesinlikle bütün acısını almam gerekiyor. Güzel bir karıştırma kabına suyumu ilave ettim. İçine yarım limon sıkıyorum. Çekirdekleri düşebilir, hiç önemli değil. Bunu tamamıyla patlıcanın o siyah koyu renkli suyunu ve acısını almak için yapıyorum. Bu yapılmasa olur mu diye soranları hemen buradan duyuyorum. Hayır, olmaz. Aksi takdirde yemeğinizin rengi daha koyu ve tadı hafif acımsı olur. Burada yaklaşık 7-8 adet patlıcan var. Tabii ki hepsini gözünüzün önünde soymayacağım ama bir tanesi nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Patlıcanın kalın kısmını alıyorum soyma bıçağımla. Pijama desenli bir şekilde onu soyuyorum. Bunu herhalde bilmeyen yoktur ama olabilir. Yemek yapmaya yeni başlayanlar olabilir. Emirhan gibi ilk adımlarını burada atanlar olabilir. O yüzden tek tek gülüyorlar bana. Bütün aşamalarını göstermek istiyorum. Şimdi soyduğum patlıcanı aynen şu şekilde çok ince dilimlemeyeceksiniz. Şu kalınlıkta dilimliyorsunuz. Limonlu suyumun içine gönderiyorum. Yine aynı şekilde. Çok basit, çok pratik, çok lezzetli bir yemektir. Size bütün püf noktalarını adım adım vereceğim. Bu en önemli püf noktalarından biri limonlu su. Şu kısmını da alıyorum ki köfteler güzel yapışsın diye ama bunu atacak mıyım? Hayır. Neden? Bunu da içine yerleştiririz. Şimdi hızlı bir şekilde bütün patlıcanları soyup bu işleme devam edeceğim. Bütün patlıcanlarımı hazırladım. Hepsi limonlu suyumun içinde. O zaman artık köfteye başlayabilirim. Bunu hemen arkama alacağım. Yine büyük boy bir karıştırma kabı aldım. İlk olarak işe neyle başlıyorum Emirhan? Domates dedi. Tabii ki de hayır. Siz sakın onu dinlemeyin. Soğanımı rendeleyerek başlayacağım. Bu arada sosyal medya ikiye bölünüyor her seferinde eldiven tak, takma diye. Buna siz karar verin istiyoruz. Bundan sonra eldivenli mi, eldivensiz mi? Sosyal medyada yani Instagram için gülşahşen.com.tr'de yayınlanacak. Eldivenli mi yoksa eldivensiz mi yemek yapalım anketimize katılmayı sakın unutmayın. Şimdi içine 4-5 diş küçük tarafla sarımsak rendeleyeceğim.
Dibindeki o sert kısımları almıyorum. Köftenin içinde yerken sizi rahatsız edebilir. Bilginiz olsun. Tabağımın kenarını ayırıyorum. Bu arada size vereceğim adımları birebir takip ederseniz gerçekten çok güzel fırında bir patlıcan kebabı yapacaksınız. Yine bu kebabın sosunda da ne kullanacağım? Kemik suyu. Bence not edin tariflerimizi. Kaçıranlar varsa YouTube Mutfakta Gülşah Var hesabından, Instagram için de gülşahşen.com.tr'den ulaşabilir. Kemik suyu çok önemli. Yemeğe ayrı bir lezzet katıyor. Biliyorsunuz ben bütün yemeklerde ne pişiriyorsam ona göre ya kemik suyu ya et suyu ya da tavuk suyu kullanıyorum. Ama bugün burada bolca kemik suyu kullanacağız sosu için. İnanılmaz bir yere taşıyacak yemeğimizi. Şimdi sıra geldi ana malzemeye. Ana malzememiz nedir? Kıyma. Eşit miktarda dana ve kuzu kıyması kullanıyorum. Eğer ben bunu evde yapacak olsaydım tamamıyla kuzu kıymadan yapardım. Hani belki sizlere birazcık ağır gelebilir diye bugün ikisini karıştırdım. Eşit miktarda yine biber salçası ve domates salçası ekliyorum. Hepsi tam bir yemek kaşığı. Şimdi güzelce bunu yoğuracağım. Şöyle bir oranına bakayım. Ona göre de baharatları ekleyeceğim. Herhangi bir şey eklemedim. Kontrolümü yaptım. Her şey dengeli. Artık tuzumu ve karabiberimi ekleyebilirim. Yaklaşık bir çay kaşığından bir tık fazla tuz ekledim. Biraz da karabiber ekliyorum. Bence bunda acı kesinlikle olmalı. Şöyle dolu dolu toz biber ama bence biraz daha tuz koymam gerekiyor. Artık o kadar alıştım ki gözümle yeterli mi, yetersiz mi anlayabiliyorum. Sizler de bir süre sonra aynı benim gibi yapabileceksiniz. Hiç endişe etmeyin. Tekrar harcıma dönüyorum. Burada hiç üşenmeden bunu güzelce yoğurmanız gerekiyor. Artık patlıcan kebabını bir araya getirmeye, o mükemmel iki lezzeti buluşturmaya başlayabilirim. Bakın kıvamınız aynen böyle olacak. Unutmayın kebap yapıyoruz, köfte değil. O yüzden içine yumurta ya da ekmek kıtırı eklemedim. Gayet güzel tutunuyor. Ama önce şekerparelerim için Baran pişti, fırından alabilirsin diyor. Onları almam gerekiyor. Fırından artık şekerparelerimi alabilirim.
Emirhan benle gelirse ne kadar güzel kızardıklarını görebilir. Ne demiştim? Bir püf noktası vermiştim. Şerbeti kesinlikle hemen dökmeyeceksiniz. Bir 5 dakika bekleyeceksiniz. O 5 dakikayı da burada Baran sizin için bana tutacak. O zaman bu süre zarfında hemen bence bunları birleştirelim. Fırında patlıcan kebabı için yuvarlak bir tepsi kullanıyorum. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Cam fırın kabı, taş fırın kabı, bakır tepsi ki en güzel onda olur. Ben de bugün yine fırına girmeye elverişli bir tepsi kullanıyorum. Şimdi nasıl yapacağız? 2 tane patlıcanı şu şekilde alıyorsunuz. Hemen önüme koydum. Yaklaşık 20 gramlık, yani şimdi diyeceksiniz ya biz 20 gramı nerede tartalım diye. Şu boyutta toplar alıyorsunuz. Patlıcanın bu tarafına bir tane köfte, bir tane patlıcan şu şekilde fırın tepsisine diziyorsunuz. Yine dediğim gibi 20 gramlık köfteler tabii ki tartacak haliniz yok. Ne diyebiliriz? Ceviz büyüklüğünde. Aynı şekilde devam edeceğim. Ama bu sefer ne yapacağım? Hemen patlıcanın üzerine yapıştırıyorum. Limonlu suyumdan patlıcan alıp ekliyorum. Bütün malzemem bitene kadar bu adımla işe tabii ki devam ediyorum. Şimdi ikinci tura başlıyorum. Tatlımın da şerbetini verdim. Arada bir güzel hepimiz çaplamaya da başladık. Ramazan ayındayız. Ne demiştik? Paket servisimiz program boyunca açıktır. İsteyen herkes söyleyebilir. Emirhan, paketlerden memnun musun? Çok. Baran sen? Aşırı. En çok neyi beğendin Baran? Tatlı. Neydi geçen? Güllaça bayıldın mı? Oranımız tam tutmuştu değil mi güllacın? Siz de Baran'ın beğendiği o güllacı evinizde yapmak ve sevdiklerinizle paylaşmak istiyorsanız nereyi tıklıyordunuz? YouTube Mutfakta Gülşah Var adresi veya Instagram için gülşahşen.com.tr. Bu arada hazır köftelerimi yaparken sizle sohbet etme vaktim var. O zaman Anneler Günü için özel olarak hazırladığımız kampanyamız sosyal medya hesabım gülşahşen.com.tr'de devam etmekte. Umarım çok isteyen, gerçekten ihtiyacı olan birisi kazanır. Buradan yine tüm sponsorlarıma çok teşekkür ediyorum. İnci gibi bütün patlıcan ve köftelerimi dizdim. Artık süsleme kısmına geçebilirim. Ama önce bunun için ne demiştim? Kemik suyu, salça ve baharatlarla yaklaşık bir su bardağı kadar bir sos hazırlamam gerekiyor ki pişerken patlıcanımı ve köftemi desteklesin. Aynı zamanda üzerine acı yeşil biber ve domates koyacağım. Şimdi hemen onları alalım.
Bu arada bence artık eldivenlerimi çıkarabilirim. Lütfen sizler de Instagram için gülşahşen.com.tr'deki eldivenli mi, eldivensiz mi anketimize katılın. Çünkü ben eldivensiz çalışmaktan yanayım ama gelen eleştiriler doğrultusunda eldiven takıyorum. İstiyorum ki bu kararı siz verin, sonra da ben de kimse uğraşmasın. Şimdi sosuma başlayabilirim. Biber salçam var. Ve yaklaşık bir su bardağı kadar bu çok lezzetli kemik suyundan kullanacağım. Her programda söylüyorum. Fiyatı gerçekten çok makul. 1 kilosu yaklaşık 6 TL. İçinden bolca ilik çıkıyor. Özellikle çorbalarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bizim bütün çorbalarımız, burada yaptıklarımız yemek tadında oluyor. İftara çok yakışıyor. Nasıl çıkarılır diye tekrar tekrar soruyorsunuz. Biz bütün programı içinde ne var ne yok tüm detaylarıyla YouTube Mutfakta Gülşah Var ve eş zamanlı olarak gülşahşen.com.tr Instagram hesabına yüklüyoruz, bilginiz olsun. Şimdi kemik suyumu ekledim. İçinde salçamı eritiyorum. Peki buna ne koyacağım? Tabii ki tuz. Çünkü patlıcanlarda hiç tuz yok. Köfteye biraz ekledim, o kadar. Karabiber. Biraz bol koydum. Biraz acı olsun ve kırmızı toz biber. Bunları güzelce eritiyorum. Sosum hazır. Şimdi bunun üstünü süsleyelim. Ben biberleri bütün olarak kullanmayı çok seviyorum. Çıktığında da çok güzel görünüyor. Bu arada söylemeyi unuttuysam hemen ekleyeyim. Fırınınızı 200 dereceye ısıtacaksınız. 200 derecede 1-1,5 saat arası pişecek. Bolca biber ekleyeceğim. Çünkü yanına da çok yakışan gayet lezzetli bir garnitür oluyor. Benden söylemesi. Bu arada bu yemek çok rahatlıkla 8 kişiliktir, bilginiz olsun. Evet, içinde 1 kilo kıyma çok mu demeyin, rahat rahat 8 kişi yanına bugün yapacağımız ezogelin çorbasıyla doyacaktır. Bolca sevdiğim gibi biber yerleştirdikten sonra hemen domateslerimi hazırlamak istiyorum. Onları da ortadan ikiye böleceğim. Çünkü bunları yemeğin yanında servis edeceğim. Ne kadar bol koyarsanız o kadar güzel olacak, benden söylemesi. Emirhan söyle bakalım şu hali bile nasıl görünüyor? Mükemmel diyor. O çok acıktı. Ramazan'da en çok zorlanan Emirhan oldu. Bolca domatesimi de yerleştirdim. Şimdi hazırladığım bu sosumu üzerine döküyorum. Bütün malzemenin üstüne geldi.
Şimdi bunun üzerini kapatmam gerekiyor ki buharın etkisiyle de pişsin. Alüminyum folyo kullanacağım ama şu şartla kullanacağım. Folyom tepsimin yüksekliğinden ötürü gıdalara temas etmeyecek. Eğer sıfıra sıfır yapacaksanız arka tarafı pişirme kağıtlı olanlardan da tercih edebilirsiniz. Ben şu şekilde kenarlarından alıyorum. Zaten yüksekliği sebebiyle değmeyecektir. Çünkü folyonun gıdaya teması uygun değildir. Bakın kabarttım ve boşluklar bıraktım. Dediğim gibi bunu hemen 200 derece fırına gönderiyorum. 1-1,5 saat arası lokum gibi bir iftar yemeği olacak. Fırından hemen nefis patlıcan kebabımı almak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş, nasıl görünüyor? Gerçekten anlattığımız kadar görüntüsü de güzel mi? Hemen alıyorum. Hazırsanız folyoyu kaldırıyorum. Folyo da çok sıcak, o yüzden yine eldiven kullanıyorum. Evde çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz patlıcan kebabı. Şu an servis etmeyeceğim. Çok sıcak. Bu görüntüsünün kesinlikle size ulaşmasını, geçmesini istiyorum.